Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün 8. sınıflar için örnek yazılı çözümü yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu senaryolardan 5. senaryoyu baz aldım. 5. senaryoda 6 kazanım var. 6 soru sorulacak ama ben bu yazılıyı hazırlarken 10 soruya tamamladım. 10 soru çözeceğiz. Biraz daha konuları pekiştirmiş olursunuz umarım. Arkadaşlar birinci kazanımımız verilen pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulur. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazar kazanımı. Sorumuz 240 sayısını asal çarpan algoritması kullanarak asal çarpanlarına ayırınız ve tabanı asal sayı olan üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız demiş. Öncelikle verilen sayıyı yani 240'ın asal çarpanlarını bulacağız arkadaşlar. Asal çarpanlarını iki yöntemle buluyorduk. Hatırlayın, bir tanesi asal çarpan algoritması şu an yapmış olduğum. Bir tanesi de çarpan ağacı yöntemiydi. Asal çarpan algoritmasıyla önce en küçük asal sayı olan 2'ye bölmüştük. Hatırlayın, 2'ye böldüğümüzde 120, 120'yi tekrar 2'ye bölebiliriz. 60, 60'ı 2'ye böldüğümüzde 30, 30'u 2'ye böldüğümüzde 15. Artık 2'ye bölünmediği için ikinci asal sayıya geçtim. 3'e böldüm 5 ve 3'e bölünmediği için artık diğer asal sayı yani 5'e bölmüş olduk. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 240 sayısının 3 tane asal çarpanı var. Bunlar da 2, 3 ve 5. Peki bizden ne istedi soruda? Bunları tabanı asal sayı olan üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazın demiş. O zaman 240 neye eşit olur arkadaşlar? 2 üssü 4. Neden? Çünkü 1, 2, 3, 4 tane 2'nin çarpımı var burada. Başka ne var arkadaşlar? 3 var, 5 var. Bunlardan birer tane olduğu için üstlerini yazmasanız da olur ama üstüne bir yazarsanız da yine doğru yapmış olursunuz ve bu şekilde çözmüş oluruz. Eğer bir sayının çarpanlarını soracak olursa soruda biz yine şu asal çarpanlardan yararlanıp yazabileceğiz. Biz hepsini yazmayacağız şu an ama şimdi biraz ön bilgi olsun diye şöyle göstereceğim. Önce 1 çarpı 240. 1 ve 240'ın çarpanları olduğunu, bölenleri olduğunu unutmayacağız. Ve sıradan şu asalları kullanıp diğer çarpanlarına ulaşabiliriz demiştik. Örneğin 2. Ben şuradaki 2'yi alırsam şu kalan sayıların çarpımını ben 120 olarak bulurum. Ve asal çarpanlarım arasında 3 var mı? Var. 3'ü aldığımda arkadaşlar şu 3'ü kullanmıyorum. 3 dışındaki tüm sayıların çarpımı 4 tane 2'nin çarpımı 16. 16 ile de 5'i çarptığımızda 80 buluruz. 4 var mı elimde? Var arkadaşlar. 2 tane 2'yi aldığım zaman 4 kullanmış olurum. 4 için şu 2 tane 2'yi almayacağım. Geriye kalan diğer sayıları 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60 şeklinde diğer pozitif tam sayı çarpanlarını bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Peki. İkinci kazanımımız iki doğal sayının en büyük ortak bölenini ve en küçük ortak katını hesaplar, ilgili problemleri çözer kazanımı. Sorumuza bakalım. 40 litre zeytinyağı ile 60 litre ayçiçek yağı hiç artmayacak biçimde ve birbirine karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Öncelikle biz şu paragraftan şunu bilmeliyiz arkadaşlar. Eğer zeytinyağları bidonlardan ya da büyük ebatlı bir nesneden küçük ebatlı şişelere doldurulacaksa, yani büyükten küçüğe aktarma varsa biliyoruz ki bu bir ortak bölen sorusu. EBOB sorusu arkadaşlar. Peki ne yapacağım ben burada? 40 ve 60'ın ortak çarpanlarını bulacağım. Önce ortak çarpanlarını bulalım. Sonra orada iki soru var. O iki soruyu birlikte yorumlamaya çalışalım. Arkadaşlar 2'ye bölerim. 40 ve 60 ikisi de 2'ye bölündüğü için işaretliyorum. Daha sonra kullanmak üzere. 40'ı 2'ye böldüğümde 20, 60'ı 2'ye böldüğümde 30 olur. Tekrar 2'ye böldüm ve 20, 30 ikisi de 2'ye bölündüğü için tekrar işaretliyorum 2'yi. Burası 10 arkadaşlar, burası 15. 2'ye böldüm. Sadece 10 bölündüğü için işaretleme yapmıyorum. 15'i bölemedim. Artık 2'ye bölünen sayı olmadığı için 3'e geçtim. 5'i 3'e bölemedim ama 15'i 3'e böldüğümde burası da 5 kalır. Artık 5'e bölüyorum. Her iki sayı da 5'e bölündüğü için 5'i işaretliyorum. Şimdi sorulara bakalım. Buna göre bu iş için kullanılacak şişeler kaçar litre olabilir? Arkadaşlar 1 litrelik şişeleri kullanabilirim. Bu tüm sayılara uyumlu. Yani biri her durumda alabiliriz. Şurada işaretli olan sayıları kullanıyorum. 2'yi tek başına aldığımda 2 litrelik şişe kullanabileceğimi söyleyebilirim. Peki 3 var mı? Yok. 4 var mı? Var arkadaşlar. 2 tane 2'yi kullandığımda 2 kere 2 4. Demek ki 4 litrelik şişe de kullanabilirmişiz. Şuradaki 5'i tek başına aldığımda evet 5 litrelik şişe de kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. Başka arkadaşlar burada 2, 2 ve 5 var. İkili alacağım, tekli alacağım, üçlü alacağım. Bütün ihtimalleri burada göz önünde bulundurmak zorundayız.
2 ile 5'i çarptığımda 10 olur. 10 litrelik şişe de kullanabilirim. Ve 3'ünün çarpımı arkadaşlar 2 çarpı 2 4, 4 kere 5 20. 20 litrelik şişe de kullanabiliriz. Demek ki kaç tane alternatifimiz var? Burada 6 tane farklı şişe kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. Diğer soruda, sorunun ikinci şıkkında bu iş için en az kaç şişe gereklidir diyor. Eğer ben az şişe kullanılmasını istiyorsam arkadaşlar, hangi şişeyi kullanmam lazım? En büyük şişeyi kullanacağım. En büyük şişe peki kaç litrelikti? Şurada yazmıştık. 20 litreydi. Şimdi artık zeytinyağını ve de ayçiçek yağını şişelere koyacağız gibi düşünün. 60 litre ayçiçek yağı var. Ben 20'lik şişeleri doldurursam buradan kaç şişe dolar? 3 şişe. Yine 40 litre zeytinyağını 20'lik şişelere doldurursak buradan da 2 şişenin dolacağını söyleriz. Toplamda arkadaşlar 5 şişe kullanmış olacağız bu iş için. Tabii en az dediği durumda. Yoksa farklı durumlarda farklı sayıda şişe kullanabileceğimizi unutmayalım. Ve üçüncü soru arkadaşlar. Neymiş kazanımımız? Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirler. Sorumuz neymiş ona göz atalım. Kalemi de aldım. 7a iki basamaklı sayısı ile 60 sayısı aralarında asaldır. Buna göre a yerine yazılabilecek rakamlar hangileridir demiş. Öncelikle şunu unutmayalım arkadaşlar. Bir dışında arkadaşlar, bir dışında birden başka ortak böleni olmayan, birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Birden başka ortak çarpanı olmayan sayılar aralarında asal. Peki şimdi 7a sayısı var. Kimle? 60 ile aralarında asal olsun istiyoruz. 60 sayısı çift olduğu için arkadaşlar öncelikle şunu düşüneceğim. 70'li olan sayı çift olamaz. Çift olduğu zaman ikisi de en kötü ihtimalle 2'ye bölünür ve aralarında asal olmaktan çıkar. O yüzden ben çiftleri almıyorum. Şöyle 71, 73, 75, 77, 79. Sadece tek sayıların olabileceğini öncelikle yazacağım ama tek tek kontrol edeceğim. 71 ile 60 arkadaşlar aralarında asal.
O yüzden A yerine 1 yazabiliriz. 73 ile 60 yine aralarında asal. O yüzden A yerine 3 yazabiliriz arkadaşlar. 75 ile 60 aralarında asal değil. Neden? Çünkü arkadaşlar 75'in çarpanları arasında 3 ve 5 var ki 60 da 3 ve 5'e bölünür. O yüzden aralarında asal olamazlar. Bunu da çizdik. Bu da olamaz. 77 ile 60 arkadaşlar aralarında asal. O yüzden A yerine 7 de yazabiliriz. Ve 79 ile 60 yine aralarında asal, düşündüğünüz zaman ortak çarpanları olmuyor arkadaşlar. Peki A yerine neler yazabildik? 1 yazabildik, 3 yazdık, 7 yazdık, bir de 9 yazabildik. Demek ki bu sayılar A yerine yazılabiliyor diyeceğiz arkadaşlar. Ve dördüncü sorumuz kazanım arkadaşlar, tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplar kazanımı. Soruda iki sayı verilmiş arkadaşlar. Bir A sayısı ve de B sayısı. Bunları bulduktan sonra A ve B'nin çarpımını bizden istiyor. A sayısı 4 üssü eksi 2'ymiş arkadaşlar. Ben bunu nasıl sayıya çeviriyorum? Öncelikle şunu yapıyorduk. Paydasına 1 yaz. Eksi 2'yi tekrar kullan. Eksi 2'yi artı 2'ye dönüştürmenin yolu neydi arkadaşlar? Pay ve paydanın yeri değişecekti. Yani 1 bölü 4 üssü 2 olacak. Ben 4 ile 1'in yerini değiştirdiğimde buradaki eksi 2 neye dönüşüyor? Artı 2'ye dönüşmüş oluyor. Peki bu neye eşit? Hem 1'in karesi hem de 4'ün karesini almak demektir. 1'in karesi 1, 4'ün karesi 16. İlk sayı 1 bölü 16 bulduk. Yani bu hangi sayıydı? Bu A sayısıydı arkadaşlar. Gelelim diğer sayıya. B sayısı 3 üssü 4. Ne demek bu arkadaşlar? 4 tane 3'ün çarpımı demektir. Peki bunu kaç buluruz? 81 buluruz. Bu hangi sayıydı? B'ydi. Benden ne istiyor? A çarpı B'nin değerini istiyor. A sayısı 1 bölü 16 idi. B sayısını 81 bulduk ve bunları çarp diyor bize. Peki ben 81'in paydasında 1 yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman çarpma işleminde paylar paylarla, paydalar paydalarla çarpılır. Hatırlayalım. 81 ile 1'i çarptım. 81. 16 ile 1'i çarptım. 16 olmuş olur. Böyle yazabileceğiniz gibi şu şekilde de yazabilirsiniz arkadaşlar. 81 3'ün 4. kuvvetiydi. 16 2'nin 4. kuvvetiydi. Ben bunu Tek bir paranteze 3 bölü 2'nin ortak dördüncü kuvveti olarak da yazabilirim. Bu da aklınızda bulunsun. Peki. Ve beşinci sorumuz arkadaşlar, üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur. Hangi kurallarda? İşte üssün üssüydü arkadaşlar, çarpılır. Çarpma işleminde tabanlar eşit ise üstler toplanır ya da üstler eşit ise tabanlar çarpılır. Bölme işleminde arkadaşlar iki sayının eğer tabanı eşit ise üstlerin farkı alınır. Eğer üstler eşit ise o zaman ben tabanlarını birbirine bölmem gerekiyor diyeceğiz. Şimdi sorumuzda ne var arkadaşlar? Aşağıdaki ifadeleri denk ifadeler oluşturunuz demiş. 3 üssü 18'e denk ifadeler oluşturalım. 3 üssü 18'e denk ifade oluşturmak için şöyle yan tarafta 18'in çarpanlarını önce hatırlayacağız arkadaşlar. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. Şimdi bu ikilileri kullanarak ben 3 üssü 18'in denk ifadelerini oluşturacağım. Şu ikiliyi kullanacağım arkadaşlar. Yani 3 üssüne 2 yazıp tekrar üstüne 9 yazabilirim. Çünkü 2 ile 9'u çarptığımda sonuç 18 oluyor. Şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. 9 ile 2'nin yerini değiştirirsem sonuç değişmiyor. 9 üssü, 3 üssü 9 üssü 2 şeklinde yazabilirim. Peki şuradaki ikiliyi kullanacak olursam 3 ile 6'yı, o zaman 3 üssü 3 üssü 6. Peki yerlerini değiştirirsek üslerin 6'yı aşağıya 3'ü yukarıya alabilirim. İşte gördüğünüz gibi denk ifadeler oluşturduk. Peki başka yapamaz mıyız? Yani çok denk ifade oluşturabiliriz. Şuradaki ifadeyi arkadaşlar 3'ün karesi 9'a eşit. Üstündeki 9'u yazarsın. Bu da bir denk ifade olur. Ya da şuradaki ifadeyi 3 üssü 3 kaça eşit? 27. Kuvvetindeki 6'yı yazarsın. Bu da bunlara denk bir ifade. Bunun gibi çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Bu birinci sayımızda. Şimdi 2 üssü 30'a denk ifadeler oluşturalım. Onun için 30'un çarpanları 1 ile 30, 2 ile 15, 3 ile 10, 5 ile 6. Peki önce şu ikiliyi kullanacağım. 2 üssü 2 üssü 15 yazabilirim. Çünkü 2 ile 15'in çarpımı 30 olur. 15 ile 2'nin yerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer ikiliyi kullanacağım.
2 üssü 3 yazıp üstüne 10 yazabilirim. 2 üssü 10 yazıp üstüne 3. 10 ile 3'ün yerini değiştirmiş olurum. Şimdi 5, 6 ikilisini kullanacağım. 2 üssü 5 yazıp üstüne 6, 2 üssü 6 yazıp üstüne 5 yazabilirim. Bu şekilde bu sayılara denk ifadeler oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Ve 5. soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geldik 6. soruya. 6. sorumuzun kazanımı çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade eder ve karşılaştırır kazanımı. Peki sorumuz neymiş? Bir A4 kağıdının kütlesi 2 tam onda 4 gramdır. Bir top kağıt 500 tane kağıttan oluşmaktadır. Buna göre 6 top kağıdın kütlesini gram cinsinden bilimsel gösterimle ifade ediniz demiş. Önce şöyle küçük bir hatırlatmada bulunacağım. Arkadaşlar bilimsel gösterimde şöyle bir yazma biçimi var. Peki burada kullanmış olduğumuz ne oluyor arkadaşlar? Herhangi bir tam sayı oluyor. Ama A için her sayıyı alamıyoruz. A yerine yazabileceğimiz sayılar 1 ile 10 arasındaki sayılar ama 1 dahil oluyor arkadaşlar. 1'i alabiliyoruz ama 10 alamıyoruz. 1 ile 10 arasındaki sayılar 1 dahil yazılabilir. Bunun dışındaki sayılar bilimsel gösterimde A yerine yazılamıyor. Şimdi sorumuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir kağıdımızın kütlesi, ağırlığı 2 tam onda 4 grammış. Peki bir top kağıtta kaç tane varmış? 500 tane. O zaman ne yaparım ben? Öncelikle 500 ile 2 tam onda 4'ü çarparım. Çarparken şunu yapabilir miyiz arkadaşlar? Şunun bir sıfırını bunu virgülden kurtarmak için kullanabilirim. Yani sonuç ne olur? 50 ile 24'ün çarpımı şeklinde olur. 5 ile 4'ü çarparsam 20, 2 elde 5 ile 2'yi çarparsam 10, 2 de elde 12. Burada kullanmadığım sıfırı da eklersem 1200 gram olacak arkadaşlar. Bu bir top kağıt. Peki kaç top kağıt vardı? 6 top kağıt vardı. O zaman 6 ile de 1200'ü çarpar mıyız arkadaşlar? 6 kere 0, 0, 6 kere 0, 0, 6 kere 2, 12, 1 elde, 6 kere 1, 6, 1 elde 7. 7200 gram arkadaşlar. Tüm kağıtlarımızın ağırlığı. Bunu bilimsel gösterimle, bu arada bu tür sorularda şuna dikkat edin. Bana verilen birim gram ama istenen yine gram. Bir dönüştürme istemiyor. Buna dikkat edelim. Kimi zaman gram verir ama kilogram ister ya da gram verir, ton ister. Burada böyle bir şey yok. Artık bilimsel yapacağız.
7200'ü bilimsel gösterimle şu şekilde ifade ederim. Bilimsel olabilmesi için arkadaşlar 7 ile 2 arasına bir virgül koymam lazım. Yani 7 tam onda 2 çarpı 10 olur. Peki bu sayıyı ben şuraya alırken ne yaptım? Küçülttüm. 3 basamak küçüldü. 3 basamak küçüldüyse arkadaşlar burası da 3 basamak büyür. Yani 7 tam onda 2 çarpı 10 üssü 3 bilimsel gösterim şeklinde yazılmış olur. Ve arkadaşlar 5. soruyu, pardon 6. soruyu geçtik. Bundan sonrakiler biraz tekrar niyetinde arkadaşlar. Senaryoda dediğim gibi 5. senaryoyu kullandım. 5. senaryoda 6 kazanım, 6 soru var. Ama biraz daha pekişmesi için 4 soru daha eklemiş oldum. Üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur. Az önce aynı kazanımla soru çözmüştük. Burada da arkadaşlar bölme işlemini kullandık. Bölme işleminde tekrar hatırlayacak olursak ya tabanları eşit olmalı ya da buradaki gibi üstleri eşit olmalı işlem yapabilmemiz için. Peki tabanları eşit ise aynı tabanı yazarım. Payın üssünden paydanın üssü çıkarılır. Yani 8'den 2 çıkarılır. 3 üssü 6 olur. Tabanları eşit ise üstlerin farkı alınıyor arkadaşlar. 8'den 2'yi çıkardık. 3 üssü 6 bu işlemin sonucu olur. Eğer tabanlar eşit ise ben buradaki bölme işlemini yapabilirim. 15'i 3'e böldüğümde 5 olur. Ortak üs değişmez, sonuç bu olur. Yeri gelmişken çarpmaya da bir değineyim arkadaşlar. Örneğin 2 üssü 4, 2 üssü 7. Çarpma işleminde tabanlarımız eşitse taban değişmez. Üstleri toplarız. 4 ile 7'yi toplarsın. 2 üssü 11 olur. Eğer arkadaşlar 2 üssü 6 çarpı 5 üssü 6 gibi üstleri eşit olan iki ifadeyi çarparsak burada tabanları çarpabiliyoruz. 10 üssü 6 olmuş olur. Çarpma ve bölmeyi bu şekilde kısaca kısaca tekrar etmiş olalım. Ve 8. soru arkadaşlar. 8. soru verilen bir sayıyı onun farklı tam sayı kuvvetlerini kullanarak ifade eder. Yani çözümleyeceğiz biz bunu arkadaşlar. Çözümlerken şöyle bir kısa yol kullanalım. Ben şuraya tekrar sayı alacağım. Daha rahat yazmak için biraz büyüterek yazacağım.
148 arkadaşlar. Bir küçük kodlama kullanacağız. Birler basamağına 0 ve diğer kalan kısımlarına sayı doğrusunun tersi şeklinde sayı verelim. Burası eksi 1, eksi 2, eksi 3. Sağ tarafı negatif, sol tarafı pozitif kullanalım. Şimdi artık yazıyorum arkadaşlar. İlk sayı burada 2. 2 çarpı 10 yazdıktan sonra şurada kodladığım sayıyı yazıyorum buraya. 2. Çünkü 10'un karesi 100 demek. 2 çarpı 100, 200 olur ve sayım ne oluyor? 200 oluyor. 256 ya, orada 200. 2 tane yüzlük var. Artı. Sıradaki sayım 5 arkadaşlar. 5 çarpı 10 yazdım. Kodlamada 10'un üstüne kaç yazmam gerekiyor? 1 yazmam gerekiyor. Çünkü 50'li bir sayı. 50'yi nasıl kullanacağım? 5 çarpı 10. Peki burada 5 çarpı 10 üssü 1 ne demek? 5 çarpı 10 demektir. Sıradaki sayım 6. 6 çarpı 10 yazdım. Üstüne ne yazmam gerekiyor? 0. Devam ediyorum. 1 çarpı 10 üssü eksi 1. Artık sistemi öğrendik. Sayıyı yaz, kodlamayı 10'un üstüne geçir. Sıradaki sayı 4. Artı dedim, 4 çarpı 10. Üstüne ne yazarım onun? Eksi 2 yazarım. Artı şuraya alacağım sığmayacağı için. Sıradaki sayı 8. 8 çarpı 10. Üstüne ne yazarım onun? Eksi 3. Bu şekilde arkadaşlar çözümlemiş olduk sayımızı. Ve bunu da çözdükten sonra arkadaşlar 9. sorudayız. Evet. İki doğal sayının en büyük ortak bölenini ve en küçük ortak katını hesaplar, ilgili problemleri çözer. Kazanımımız bu. Ahmet kalemlerini 5'er ve 6'şar saydığında her seferinde 3 kalem artıyor. Ahmet'in kalemleri 70'ten fazla olduğuna göre en az kaç kalemi vardır? Bu bir kat sorusu arkadaşlar. Ortak kat sorusu. Çünkü Ahmet kalemlerini 5'er ve 6'şar sayıyor. Demek ki Ahmet'in kalemleri çok sayıda. 5'er de sayabiliyor, 6'şar da sayabiliyor, gruplandırabiliyor. Yalnız sayarken her seferinde 3 kalem artıyor. Bir, önce şunu bilmem gerekiyor. Ahmet'in kalemleri hem 5'in hem 6'nın katı arkadaşlar. Peki biz ortak katı nasıl buluyoruz? Algoritma ile buluyoruz. Uzun yolu şudur arkadaşlar. Yalnız bir şey daha hatırlatacağım ben burada. 2'ye bölersin, 5'i bölemedim, 6'yı böldüm, 3 oldu. 3'e bölersin, 5'i bölemedim, burası 1 olur. Sonra 5'e bölerim, burası 1. Buradaki sayıları çarptığında sonucun 30 olduğunu görürsün. Ama siz 5 ile 6'nın aralarında asal olduğunu eğer görürseniz arkadaşlar, aralarında asal iki sayının Ekoku ortak katı iki sayının çarpımına eşittir. Yani buradan direkt 30 bulabilirsiniz. En küçük ortak katları kaç arkadaşlar? 30. Peki 30, Ahmet'in kalemleri 30. Yalnız 3 kalemin arttığını söylemiştik. Artan 3 kalemi eklediğimizde Ahmet'in kalemleri 33 tane olabilir. Ama burada bir şart daha var. Diyor ki Ahmet'in kalemleri 70'ten fazla. O halde ne yapmam lazım? Ortak katın katlarına gitmem lazım. Neydi ortak katı? 30. Bir ikinci katına geçiyorum. 60. 3 artan kalemi eklediğimde Ahmet'in 63 tane kalemi de olabilirdi. Ama yine şartı sağlamıyor çünkü 70'i henüz geçemedim. O zaman 30'un 3. katına çıktım. 90. Artan 3 kalemi ekledim. 93. Artık şartı sağladık. 70'i geçtiğimize göre kesin diyeceğiz ki Ahmet'in 93 tane kalemi vardır diyeceğiz arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk ve şimdi 10. sorumuz arkadaşlar. Evet. Çok büyük ve çok küçük sayıları bilimsel gösterimle ifade eder ve karşılaştırır demişiz yine kazanım olarak. Peki arkadaşlar, iki tane sayımız var, bilimsel göstereceğiz. Az önce bilimsel gösterimle ilgili bir soru daha çözdük. Şuna dikkat ediyoruz. Önce öyle bir yere virgül koyuyoruz ki arkadaşlar bakın 2 ile 5 arasına virgül koyacağım. Neden? Çünkü 2 ile 5 arasına virgül koyduğumda sıfırlar dışında okuduğum sayı şurası arkadaşlar. 2 tam %85 oluyor ve benim söylemiş olduğum A sayısı ne demiştik arkadaşlar? 1 ile 10 arasında. Evet 1 olabilir ama 10 olamaz. 1 ile 1'den başlar 9 virgüllü sayılarda bitmiş olur. İşte bunun için virgülü öyle bir yere koyduğumda sol tarafta sadece bir basamaklı bir sıfır dışında rakam kalması lazım. Onun için virgülü nereye koymam lazım? 2 ile 5 arasına. Peki 2 ile 5 arasına virgülü koyduğumda 2 çarpı 2 tam %58 olur çarpı 10 şeklinde göstereceğim diğer kısımlarını. Peki bu sayıyı ben buraya alırken küçülttüm arkadaşlar. Kaç basamak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak küçülttüm. O zaman burası ne olacak? 7 basamak büyür. Yani bilimsel gösterimi 2 tam %58 çarpı 10 üssü 7 şeklinde olur. Diğer sayıya bakalım. Şimdi virgülü nereye aktarmam lazım? Tekrar 2 ile 5 arasını burada da. Neden? Sol tarafta bir rakam kalacak. Sıfır dışındakilerden söz ediyorum. O zaman 2,5 olur. 2 tam 10'da 5 olur. Çarpı 10 şeklinde göstereceğim.
Arkadaşlar virgül buradaydı ve buraya taşımış olacağım. Peki kaç adımda taşıdım onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adımda taşıdım. O yüzden burası kaç olacak? Eksi 8. Neden? Çünkü ben bu sayıyı 8 basamak büyüttüm. O halde üstü ne olacak? 8 basamak azalacak. O yüzden eksi 8 şeklinde yazılır. Evet arkadaşlar, 10 soruyla kısa öz bir yazılı tekrarı yaptık. Hepinize de sınavlarınızda başarılar dilerim.